Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rezilliğimiz haddini aşıyor, görüyorsunuz. Arıların kovanlarını temizledik, tamir ettik. Şu şekilde ortalığı toz duman götürüyor. Şunları temizledik. Bakımlarını yaptık güzelce. Şöyle sıfır ayarında oldu kovanlarımız. Şöyle hava delikleri açtık. Şimdi de civcivlerimizin suluğu bozulmuş. Daha doğrusu restans yakmış. Civcivlere suluk yapacağım. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, bir adet reçel kavanozu. Plastik. Şöyle somunlu vidalar. Şöyle musluk contaları. Bunlar. Bu da tabağımız. Tabağı kestim boşu burasını ara yakın olsun diye. Bunlardan civciv suluğu yapacağım şimdi. Aslında bunlarla hiç uğraşmaya gerek yok. Araya Dyson çalsak, akıllı vidayla sıksak da olur. Şu araya Dyson çalıp veya silikon çalıp akıllı vidayla sıksak da olur ama şimdi ben hemen su vereceğim için belki kimyasal zarar olur civcivlere diye böyle contalı yapıyorum şu an. Şunlar bildiğimiz musluk contası.
Evet arkadaşlar, bir de onun kenarlarından böyle kertikler açtık. Kapaklardan da böyle delikler deldik. Havayı daha rahat alıp suyu daha da rahat versin diye. Önemli olan suyun seviyesini, delikte, deliklerin seviyesi tabağın seviyesini geçmemesi. Şu an gayet güzel çalışır durumda. Bu kadar yükselmesi de yeter bize. Daha fazla yükselirse civcivler ıslanıp hasta oluyor. Aynen. Suyumuzu tazeleyip civcivlerimizi verelim. Evet arkadaşlar, suluğumuz hazır. Civcivlerimize mümkün olduğu kadar klorlu su vermiyor. Hazır su veya çeşme sularından veriyor. Bu şekilde suluğumuzu hazırladık. Kendi el yapımı oldu. Burada da civcivlerimizin ana kucağı var. Burada da civcivlerimiz var. Evet. Canlar, gelin bakalım size ne getirdim, gelin. Gelin bakalım, hadi su için hadi. Hadi bak. Hadi yeni suluğumuz hayırlı olsun.
Arabaya gitme ha böyle.
Evet, suluğumuz tamam.
Görmüyor musun diyor. Yavrucuğu. Şuna gitmiş.
Arkadaşlar videolarımı beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım. Desteğinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere.